İyi günler, ben Doktor Elif Fatma. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezunum. Getat konusunda uzmanım. Aynı zamanda fitoterapide de doktora yapmaktayım. Ee, söylemiş olduğum gibi klinik pratiğimde geleneksel ve tamamlayıcı tedavileri uyguluyorum. Peki neden diye sorarsanız e, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Biliyoruz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her hastalığın bir derdin e, tedavisi, ilacı Allah tarafından yaratılmıştır. Ölüm müstesna buyurmuştur. Fakat üniversite yıllarında bu temelli bir eğitim almayıp dahası ilaçlarla baskılanan, ilaçlarla e, tedavi edilemeyen hastalıklarla yüzleşmek, o, o şekilde bir eğitim almak beni çok üzüyordu. Mezuniyet sonrası ise geleneksel ve tamamlayıcı tedavilerle tanışmak gerçekten benim zihnime ve kalbime bir ışık yaktı. Mutlu oldum ve motivasyonum arttı. Ve pratikte de bu tedaviler uyguladıkça, hastalar iyileştikçe, semptomlar azaldıkça, hayat kaliteleri yükseldikçe de daha da isteğim arttı. Ee, biliyoruz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tedavilerin en hayırlısı hacamattır buyurmuştur. Ve hastalık gelmeden yapılan hacamatın en iyisi olduğunu söylemiştir. Biz o yüzden geleneksel ve tamamlayıcı tedavilerin baş köşesine hacamatı koyduk ve tedavileri bu şekilde uyguladığımız zaman hastalardan çok hızlı yanıtlar aldık. E, bu aldığımız yanıtlar bizim e, motivasyonumuzu arttırdı ve sizlere bu tedavileri anlatmak, paylaşmak adına bu videoları oluşturmak istedik. E, istiyoruz ki bu tedaviler, kadim ilimden gelen bu tedaviler insanlar tarafından bilinsin, inanılsın ve hayatlarının bir parçası haline gelsin. E, maalesef günümüzde şu algı çok yaygın. Hani artık hastalıklar hayatımızın bir parçası, hastalıklara alışmalıyız. Ağrılarımız artık bizden bir parça gibi bir algı var. Halbuki aslında böyle bir durum yok. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatın her alanıyla bize sağlığın nasıl bir şey olduğunu, aslında sağlıklı yaşamanın kolaylıkla mümkün olduğunu aktarmış ve yaşamıştır. O yüzden biz de kadim ilimden gelen tıbb-ı nebevi ile e, oluşturulmuş bu tedavileri sizlere sunmayı istiyoruz ve anlatmak istiyoruz. Daha fazla bilgi almak için yorum kısmına yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim.